Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyuna eklenecek yeni yükseltilebilir silahlar olsun, yeni kıyafetler olsun, yeni etkinlikten gelebilecek kıyafetler, silah skinleri ve emojiler olsun göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord adresimizi bırakacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ikinci ayın 6'sına kadar turnuvalar mevcut. Turnuvalara katılmak için takımınız yoksa, takım arıyorsanız oradan kendinize uygun oyuncular bulabilirsiniz. Tüm videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sandığımız yükseltilebilir AKM sandığımız olacak. Bu AKM sandığını birazdan göstereceğim içerisindekileri ve alttaki çerçeveyi çıkartmak için de arkadaşlar AKM sandığındaki her şeyi çıkartmanız gerekiyor. O biraz zor. O yüzden direkt kıyafetlere geçeyim ben. Bu AKM sandığındaki arkadaşlar yani muz temalı, orman temalı olduğu için burada muzdan kasklar yapmışlar. 3 seviye ve 2 seviye kasklar diğer kasklardan ilginç, değişik olduğu için bunları beğendim ben. Bir seviye kask biraz sıradan geldi bana. Buradan arkadaşlar muz temalı olduğu için muz temalı şey yapmışlar. Tekne yapmışlar. Oyunda hiç tekne yoktu. Teknenin çıkmasını ben kendime isterim. Size de çıksa aslında güzel olur. Buradan arkadaşlar bu da yeni bir sandığımız olacak. Böcek temalı. Burada kıyafetleri ve terlik, pantolon olsun, kask olsun mevcut. Kasklarda arkadaşlar 1 seviye, 2 seviye ve 3 seviye. Diğer kasklardan değişik. Belki bu Royal sandığa eklenebilir. Tam belli değil ama yeni sandık olarak da gelebilir. Burada arkadaşlar böcek spreyi şeklinde 1 seviye, 2 seviye ve 3 seviye kıyafetlere de çantalarda mevcut. Burada balta veya levye gibi silahlara skin olabilir bu da. Bu da arkadaşlar deminki muz sandığımızın, yükseltilebilir AK sandığımızın kıyafetleri, pantolonu, çantası falan bunlar işte. Eldivenleri, ayakkabıları. Şu set olarak sadece güzelmiş. Eldivenleri beğenmedim. Bakın bu eldiven daha iyi diğerine göre. Burada arkadaşlar deminki muz temalı kıyafetimizin 1 seviye, 2 seviye ve 3 seviye şeyleri var.
çantaları var. Bir seviye çantasında büyük muz uyuyor. 2 seviye çantamızda küçük muz bir şeye sarılmış. 3 seviye çantasında da goril var. Bu da arkadaşlar yükseltilebilir DSR sandığı. DSR'da göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da ya destansı kıyafet olur ya efsanevi kıyafet olur. Bunlar da böyle. Burada yükseltilebilir DSR sandığındaki çanta arkadaşlar çok iyi. 3 seviye çantasına ben bayıldım şahsen. Kılıç yukarıdan girmiş, aşağıdan çıkmış. Kanlı manlı, kilitli militli. Tahta bir kutu görünümlü. Bir seviye ve 2 seviye çantası da bunlar arkadaşlar. Bir seviye kaskı arkadaşlar yükseltilebilir DSR sandığındaki bu. 2 seviye kaskımız da yanındaki. 3 seviye kask diğerlerinden daha değişik olduğu için ben 3 seviye kaska yine bayıldım. 3 seviye çanta ve 3 seviye kask bence çok güzel yapmışlar. Burada yükseltilebilir DSR sandığındaki paraşüt ve molotof. Molotof skin'i hiç oyunda yoktu. Bu skin de güzel olmuş. Yani çok uğraşılmış, güzel yapılmış. Evet arkadaşlar, DSR sandığımızdaki DSR bu. Yükseltilmiş hali herhalde bu. Ve çerçevesi de bu arkadaşlar. Çerçeveyi almak için deminden de dediğim gibi sandıktaki her şeyi çıkartmanız gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar oyuna gelecek olan başlıklar. Bunlar arkadaşlar yeni gelecek kask ve çanta. Şu squad arkadaşlar oyuna turnuva düzenliyor 5. ayın 6'sına kadar. Ya 5. ay demişim, 2. ayın 6'sına kadar. O turnuvaya katılanlara belki verilebilir, belki etkinlikten de gelebilir. O belli değil. Buradaki 3 seviye pembe kask ve motosiklet kaskı da güzelmiş. Geri kalanları sıradan. Bunlar yeni kıyafetler arkadaşlar. Buradaki pembe altlık ise arkadaşlar etkinlikten gelebileceğini düşünüyorum. Daha önceden pembe tava ve pembe üstlük vermişti. Bu da pembe üstlüğün altı olabilir. Evet arkadaşlar, verilen pembe üstlük bu gördüğünüz gibi. Squad yazılı tişört. Squad yazılı tişört de belki turnuvaya girenlere ödül olarak verilebilir. Etkinlik olarak da gelebilir. Belli değil o şu anlık. Bunlar yeni ayakkabılar işte. Bunları hızlıca geçiyorum. Burada M16, M416, Mini 14 ve SKS skinleri. Buradaki UMP'de pembe etkinliklerin gelebilir belki arkadaşlar. Pembe tava ve üst gibi. Bu da bir etkinlikten geleceğini düşünüyorum. Burada SKS'de arkadaşlar o altlıkla çok uyumlu. Belki SKS ile altlık gelebilir. UMP'de belli olmaz. Belki gelebilir, belki gelmeyebilir. Burada arkadaşlar dinozor temalı bir kıyafetimiz var. Üstteki zaten oyuna geldi Royal sandık olarak. Alttaki de yeni sandık olarak veya Royal sandığa eklenebilir. Dinozor temalı 3 seviye çanta ve 3 seviye kaskı çok güzel. 2 seviye kask da güzel aslında. Hatta kask, çantaların hepsi güzel ve kask ve 2 seviye ve 3 seviye kasklarına bayıldım. Kıyafet de güzelmiş. Steam PUBG'de de vardı bu kıyafet. Bu da oyuna gelecek olan arkadaşlar emojiler. Alttan ikinci ve üstten üçüncü oyuna geldik. Geri kalanlar da bu sandıklardan gelebilir. Bunlar da arkadaşlar oyuna yeni gelecek olan saçlar. Bunu Survivor Pass'e mi eklerler yoksa yeni bir karakter mi getirirler onu bilemem. Bunlar yani arkadaşlar eklenecek ama ne zaman ekleneceği belli değil. Sandıklar ne zaman gelirse o zaman eklenir diye düşünüyorum. Şubat'ta da güncelleme gelecek. Belki Şubat güncellemesiyle birçoğu oyuna eklenir. Şimdilik videom bu kadardı arkadaşlar. Yani oyuna gelmeden bir sürü şey gösterdim. Bundan sonra da yeni gelecek olan sandıklar olsun, Royal Pass'ler olsun, promosyon kodları, görev yerleri, oyun taktikleri, bug'lar gibi videolarda kanalımda mevcut. En kolay Fatih'e kasma, bir haftada Fatih'e kastım bildiğiniz gibi. Onların da videosu mevcut. Etkinlikler falan oluyor, yani turnuvalar falan oluyor. Onları kaçırmamak için de abone olup bildirimi açabilirsiniz. Discord sunucumuz da açıklama kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Yorumlar kısmına da yine sabitlerim. Discord'da da gelirseniz bazen süreli promosyon kodları oluyor arkadaşlar. O süresi veya sayısı geçmeden hıp hızlıca almış olursunuz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.